Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve yeni yüklenen videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Alın Yazısı dizisinin konusu oyuncuları. Alın Yazısı dizisinin orijinal ismi Bachay Baraye Farokht. Türü romantik dram. Başrol oyuncuları Sanam Marvi, Mariam Ansari, Sohail Sameer. Yönetmeni Syed Ahsan Ali Zaidi. Alın Yazısı dizisinin konusu yani hikayesi ise şöyle. Güzel, mutlu bir çekirdek aile ve ailesine düşkün bir baba dizide konu alınıyor. Ama kayınvalide gelinini sevmiyor, ondan haz etmiyordur. Bir gün evin babası trajik bir kaza sonucu hayatını kaybeder. Bunun acısıyla evin gelini 3 çocuk ile ortada kalır. Kayınvalide oğlunun ölümünden sonra sevmediği gelinini ve torunlarını evden atar. Evin gelini canına kıymaya çalışır ama başarısız olur. Daha sonra ise çocuklarının boynuna Bachay Baraye Farokht yani satılık çocuklar yazan bir kart asar ve bir kaldırıma oturur. Dizinin sürükleyici bir aile dizisi olduğu belli. Peki bu babasız kalan aileye neler olacak? Dizi YouTube'da Türkçe dublaj olarak yayınlanmaya başladı. İzlemek isteyenler dizinin ismini aratma kısmına yazıp diziyi izleyebilir. Video hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmında yazmayı, bir şey yazmasanız bile gülen yüz ya da kalp koymayı unutmayın. Sizleri yeni haberlerle bilgilendirmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.